Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, biz bugün bir karar aldık eşimle beraber. Eşimin dükkanına yemekleri ben yapacağım bundan sonra. Çünkü yemek fiyatları gerçekten bayağı bir yükseldi. Yani tablot diyeyim size. 3 çeşit tablot falan ortalama 50-60 civarı. Ve tabii ki bu fiyatlar yükseldiği için porsiyonlar küçülüyor. Ya ister istemez haliyle doymuyorlar ve aylık vurduğumuz zaman maliyetleri artıyor. Ben dedim eşime tamam yaparım dedim, sıkıntı olmaz. Sonuçta eve de yapıyorum dedim. Oraya da yaparım, fazla fazla korum dedim. Şey yapacağız. Bundan sonra oraya yemekçiye verdiği ücreti market yapacağız. Market yapıp evde ben kendim hazırlayacağım, koyacağım, kaplara götürecekler. Orada zaten bizim aygaz falan var ısıtmak için. Soba var, artık kış geldi, soba var şey olarak onu kullanacaklar. Ben evde hazırlayacağım, koyacağım. Onlar da orada götürüp ısıtıp yiyecekler. Bugün menüde tavuk haşlama var, pilav var, tarhana çorbası var. Yanına turşu falan koyacağım. Şey olarak kablara koyacağım. Isıtacak tabaklarını, çatallarını, işte her şeylerini koyacağım. Onlar sabah giderken götürecekler. Orada ısıtıp yiyecekler. Bu kaç kişilik olacak? Ortalama 4, 5-6 kişilik bir yemek çıkaracağım. Günden giden oluyor. O yüzden ben fazla fazla koyacağım. Yarına da ıspanak vardı. Ispanak yemeği yapacağım. Makarna yapacağım. Çorba, yayla çorbası yaparım büyük ihtimalle. Çünkü çorbasız olmaz. Sanayi ortamı soğuk olduğu için günlük çorba olsun. En azından çorba da yeseler bile inanın ki orada karınları doyar. En azından sıcak sıcak yerler. Kış olduğu için soğuk artık. Bu şekilde yapacağım. Ben burada evde hazırlayacağım, koyacağım. Onlar da orada güzelce ısıtıp yiyecekler. Deneyeceğim en azından ne kadar yapabilirsem artık yapacağım. Ama her şeyi idare ederek, hesaplayarak artık yapıyoruz maalesef ki. Biz de böyle bir karar aldık. Şimdi ben gideyim bakayım bizimkiler içeride ne yapıyor. Bir fikirlerini alayım. Ondan sonra gelip yemeğimizi yapalım arkadaşlar. Evet, bu da bizim evin halleri. Ne yiyorsun oğlum sen?
Kaşık cips.
He?
Kaşık cips.
Neyle? Yoğurtla mı yeniyor?
Yoğurtla yeniyor.
Ha, üstüne de bez sermiş. Ben bunu böyle alıştırdım bir şey yerken. Bezi böyle dökmeyecek, yiyecek. Bak bakayım. Oy, duşunu da aldı oğlum. Kenan Efendi de orada oturuyor. Evet. Şimdi ben gideyim yemeğimizi yapmaya başlayayım. Yarın için Kenan Efendi ne istersiniz? Menüde, İş yerine.
Kafana göre yani. Tamam, kafana göre yap bir şeyler.
Hı? Tavuk haşlama yapacağım. Yanına pilav, tarhana çorbası olur mu?
Olur.
Yarın ben
Tamam.
Tamam, hadi biz gidelim mutfağa, yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Baharatlarını koyacağım. Bu biraz ısınsın yağ. Bunu tarhana çorbası için yapacağım. Bunu şimdi götüreceğim. Ocağın üzerine bırakacağım. Evet, salçamızı koyduk arkadaşlar. İçerisine karabiber, kırmızı biber ve nane koydum. Böyle biraz salçanın kokusu çıkana kadar yansın. Şöyle. Bu sırada biraz da tarhanamızı koyalım. Biraz tarhanamızı da kavuralım. Şöyle un kokusu çıksın diye biraz tarhanamızı da kavuracağız. Un kokusu çıksın diye. Şöyle 4 kaşık yeter bence. Evet, evet, güzel. Yansın. Bunu yağla yapınca daha güzel oluyor tadı. Kışın da çok tüketilen bir çorba biliyorsunuz tarhana çorbası. Tarhanayı da ablam vermişti. Sağ olsun. Şöyle biraz öldürelim. Kavuralım. İçerisine bir bardak su ekleyeceğim böyle. Bir kaşığını da alalım. Sonradan sarımsak da üzerine rendeleyeceğim. Şöyle biraz bu böyle çeksin. Topak olmasın içinde, güzelce böyle çeksin. Soğuk su ekledim. Ocağın altında kıstım. Bir bardak daha ekleyeyim. İyice çözülsün. Çözülsün tarhana şöyle. Sarımsağımızı da rendeliyoruz böyle yine. Tamam, rendelendi. Evet. Böyle iyice bir karıştıralım. Diyelim. Suyu az gelirse tekrar ekleriz. Bunu kaynamaya bırakalım. Bu burada kaynasın yavaş yavaş. Evet, tarhanamızı pişmeye bırakalım. Biz gidelim tavuklarımızı halledelim. Evet, öncelikle tavuğumuzu koymadan pirincimizi şöyle bir güzel ıslatalım. Şöyle bırakayım ıslansın pirincimiz. Bu kadar yeter sanırsam. Bu burada ıslansın. Şöyle açayım içerisini. İçerisinde 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7 tane baget var arkadaşlar. Keserek bu kısımlarını.
Evet arkadaşlar, bagetlerimizi yıkadık, koyduk şimdi üzerine. Su ekleyeceğim. İçine biraz soğanla sarımsak koyacağım. Beraber kaynasınlar. Evet. Bagetlerimiz burada, böyle koyayım. Şuraya şöyle alacağım. Tadını versin diye. Yıkayalım şöyle bir. Böyle atacağım. Ve sarımsak koyacağım. O şekilde ocağın üzerine bırakacağım. Evet. Bunu da böldüm. Şimdi ben bunu ocağımızın üzerine alıyorum. Kapağını da kapatıp ocağa bırakacağım. Arkadaşlar aldım patatesleri şimdi. 4 tane patates aldım. Şöyle soyayım ben bunları. Tamam, şimdi gidip havuç getireyim. Evet, havuçlarımızı da getirdik. Şöyle bir soyalım bunları da. Havuçlarımızı da soyduk böyle. Şimdi bunları bir güzel yıkayalım. Ondan sonra doğrayalım. Şöyle çok küçük olmayacak şekilde şu şekilde böleceğim ben bunları. Böyle.
Şöyle bölüyorum böyle ortadan ikiye. Büyükleri küçük yapıyorum. Pişince de. Havuçlar zaten çok büyük değil. O yüzden şöyle üçe bölersek yeterli bence. Patatesleri, havucun renk uyumuna bakar mısınız? Ben çok seviyorum bu ikilinin renk uyumunu. Buna su dolduracağım. Beklesin suyun içinde. Böyle. Nişastasını çıkaracağız. Hem de kararma olmaz. Bunu da kenara alalım. Haşlamamızın üzerindeki şu şeylerini alalım. Alalım. Şöyle güzelce. Haşlamanın rengi bozulmasın. Şöyle alayım ben. Sarımsaklı soğanını şimdiden koydum ki iyice içine geçsin diye. Evet. Şöyle şu kısımlardan da alayım. Yeterli bence böyle. Şöyle tekrar kapatalım, kaynasın bu. En son pilavı yapacağım. Tavuklarımız pişti arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce beklettik. Bir sudan geçirelim. Tekrardan tavuklarımızı üzerine koyalım. Yıkadım. Güzel nişastası çıktı bunu. Götürüp boşaltalım. Evet, açalım böyle. Böyle boşaltalım. Evet. Şimdi ben tuz eklemedim yemeğe. Tavuk çabuk pişsin diye. Bu kadar yeterli edelim şöyle. Çok sulu olmasın. Bence böyle yeterli bu. Şimdi ağzını kapatalım, kaynamaya bırakalım. En sonunda pilavımızı yapacağız zaten. Çorbamız pişti burada. Evet. Bırakalım bunu kaynasın. Biraz yağ koydum içerisine. Bunun tavuğun yağı vardı ama yeterli bence değildi. Ben biraz tekrardan yağ ekledim buna. Başka bir şey eklemedim. Limonu falan zaten yanına korum. Yarın orada sıkarlar. Üzerine falan sıkmayayım. Evet arkadaşlar, haşlamamız pişti. Haşlamamız böyle. Ben bunu şimdi alacağım kenara. Pilavımızı koyacağım. Aslında yağını zaten hazırladım. Biraz tereyağı koydum. Normal sıvı yağ koydum. Şehriye koydum içerisine. Bu da burada güzelce kavrulsun. Ben Şimdi bunları soğusun diye koyacağım kenara. Ondan sonra saklama kablarına koyacağım şimdilik. Eğer olmazsa sefer tası alacağım böyle. İçerisine bırakayım. Onu ısıtması daha kolay olur en azından. Şimdi ben saklama kabına koyacağım. Ben biraz büyük, çok yapacağım için. Normalde evde yapınca az yapıyorum. 3 kişilik ama şimdi tabii biraz büyüttüm tencereleri. Pirincimizi koyalım. Evet. Tuzunu da ekleyelim bunu. Biraz daha ekleyelim. Bir güzel kavuralım bunu. Şimdi suyunu ekleyelim bunun. Kontrollü koyalım. Altını da kısalım. Evet, biraz daha su ekleyelim. Şöyle. Evet. Bu kadar su yeter. Şimdi bunu da kapağını kapatalım. Altını da kıstık zaten. Kapağını kapatalım. Bu da burada pişsin. Evet. Evet arkadaşlar, pilavım pişti. Pilavımız pişti. Şöyle bir karıştırayım. Çok mu yapmışım ya? Şöyle bir örtüm vardı temiz. Onu ağzına koyup kapatacağım. Demlenmeye bırakacağım. Ama böyle bu şekilde demlensin. Güzelce. Böyle bırakacağım. Demini alsın bu. Daha sonra da kablara koyacağım. Dolaba kaldıracağım. Sabah da giderken götürürler zaten. Evet arkadaşlar, yemeklerim pişti. Şöyle göstereyim ben size. Burada haşlamamız var. Burada pilavımız. Şöyle yakından göstereyim. Burada pilavımız. Burada da çorbamı da göstereyim çorbamızın. Çok güzel kokuyor. Tadı da çok güzel olmuş. Bunu şimdi bir kovanoza koyacağım. Dökülmesin diye çorbamızı kovanoza koyacağım arkadaşlar. Diğerlerini saklama kablarına koyacağım. Soğudu zaten hepsi de. Ben erkenden yapayım. Dolaba koyacağım. Giderken de sabah götürecekler. Şöyle yakından yine göstereyim. Pilavımız. Pilavı biraz fazla yapmışım ama olsun, bol bol yesinler. Aç kalmasınlar. Haşlama. Bu da yeter onlara. Çorbamız. Evet, yanına da turşumuzu dediğim gibi dünden kek yapmıştım. Kekimizi onları korurum.
Götürür yerler. Bakalım sırasıyla. Önce çorbamızı koyalım. Çorbamızı dolduralım böyle. Biraz koy, orada su koyun dedim. Evet. Su koyun dedim. Bu şey olur. Bunu kavanozumuza koyduk. Şimdi tavuğumuzu da buna koyacağız arkadaşlar. Çorbamızı böyle kenara alalım. Soğudu zaten. Pilavımızı böyle alalım. Buna da haşlamamızı koyacağız. Bak. Dökülme de olmaz. Limon falan koyacağım yanına. Limonunu onlar ayarlasınlar. Şimdi koymayacağım. Suyunu da koyalım bol bol. Şöyle. Yesinler. Evet arkadaşlar. Bunu da böyle ağzını kapatalım. Bunun. Bunu da böyle koyduk. Kenara alalım bunu da. Şunu da kenara alalım. Sonracığıma gelelim pilavımıza. Pilavımızı da buna koyacağım. Buna da pilavımızı koyalım. Bunları erkenden yapayım ki oturun falan şey olmasın. Evet. Bunu da güzelce buna koyalım. Şunu hatta bir su tutalım. Şöyle pilavımızı da buna dolduralım. Güzelce. Bol bol koyayım ki doysunlar. Bir tencere koyacağım yanlarına. Kaşıklarını, çatallarını. Olmadı şey alacağım bir tane. Dediğim gibi sefer tası alırsam bence bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bu da böyle olsun. Bunu da böyle koyalım. Şimdi başka ne koyalım? Turşu koyalım. Pilavımızı da alalım. Turşumuzu da koyalım. Şöyle turşu yapmıştım ben. Şunu da alalım. Evet, böyle turşularım var benim. Yanına koyayım. Böyle kaba.
Evet, turşumuz da bu kadar. Bunu da koyalım. Bunu kapatalım. Bunun içine tekrar turşu koruz. Şey vardı. Kek vardı. Bu keki de video için çekmiştik biz. Bunu tabii artık ne gün atarım bilmiyorum. Pazartesi de atabilirim. Cuma da atabilirim. Böyle tatlımız var. Tatlı da koyalım. Bunun içine bir peçete sereyim. Şöyle peçetemizi de koyalım. Tatlımızı da koyalım. Yesinler. Şöyle. Şu araya da bir tane sıkıştırabilirsek. Evet. 5, 2, 4, 5. Yeterli. Evet, 5 kişiler zaten yeterli. Bunu da koyalım. Sonra gidelim. Tabaklarımızı, kaşıklarımızı hazırlayalım. Böyle 5 tane tabak koyacağım. Koyacağım. Ekmeği biz alırız dediler. Hazırladıklarımı şöyle göstereyim. Bunda haşlamamız var. Bunda pilavımız var arkadaşlar. Bunda turşumuz var. Bunda tatlımız var. Ve bunda da çorbamız var. Bunda da çorbamız var dediğim gibi böyle bir şey hazırladık. Ben bunları poşete korum. Sabah da giderken götürürüm. Şöyle yakından da göstereyim size. Evet, şöyle yakından da göstereyim. Çorba, tatlımız, altında turşu, bu haşlama, bu pilav, tabakları burada. Bir servis tabağı koydum. Diğerlerini yemek tabağı, çorba tabağı yapacaklar. Plastik almam lazım büyük ihtimalle. Çünkü her gün bu şekilde taşıması da ağır olur. Kırılma ihtimali de yüksek. En azından şu kalın plastiklerden alırsam günlük yıkar, getirirler. Yıkarım, tekrar gönderirim. Evet arkadaşlar, bugünlük menümüz de bu kadar. Eğer şey olursa ben haftada bir böyle atabilirim belki duruma göre. Arkadaşlar bakacağım. Videomu burada sonlandırıyorum. Kanalımıza destek olup abone olursanız sevinirim. Bir dahaki içerikte görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.